Kesimlerde İstanbul'a mevsimin ilk karı yağıyor, yağmaya devam ediyor. Ekranlarınıza bir taraftan yansıtıyoruz. Güne yağışlı bir havayla başladık. Uzmanlar meteorolojiden yapılan uyarılarla birlikte de elbette gün içerisinde yüksek kesimlerde kar yağışının ya da sulu karın etkili olacağı bilgisi bizimle paylaşılmıştı. Ve an itibariyle de ekranlarınıza gelen bu görüntülerde gördüğünüz üzere mevsimin ilk karı da yağıyor. Şimdi hemen gidelim o noktaya. Hasan Zahid Ezim de bizi bekliyor ve gördüğünüz üzere Hasan'ın bulunduğu noktada da lapa lapa kar yağdığını görüyoruz. Hemen sözü Hasan Zahid Ezim'e bırakalım ve izlenimlerini dinleyelim. Söz sende Hasan.
Merve Özkan, aslında bugün sabah saatlerinde şiddetli bir yağmurla başladık. Kadıköy taraflarından bu noktaya geldiğimiz zamansa sulu kara döndü ve şu anda ise Kartal'da yaklaşık bir 20 dakikadır ciddi anlamda kar yağıyor ve lapa lapa kar yağıyor. Gök gürültülü bir şekilde kar yağıyor. Etkisini azaltır diye tahmin ederken aksine etkisini de arttırdı diyebiliriz ve sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi yılın ilk karı İstanbul'a Kartal'da düştü ve biz de şu anda A Haber ekibi olarak Aydın Baytar'la beraber bu noktadayız. Aslında Meteoroloji Genel Müdürlüğü, siz ifade etmiştiniz, günler öncesinden uyarılarda bulunmuştu. Fırtına, lodos ve hatta öyle ki kar yağışı bile gerçekleşebilir demişti ve işte bu kar yağışı da yüksek kesimlerde gerçekleşti. Yaklaşık bir 15-20 dakika önce yayın yaparken arabalarda yavaş yavaş tuttuğunu söylemiştik ve artık bu bayağı bir şekilde kar tuttuğunu söyleyebiliriz. Şu anda arabaların üstü, bakın sadece bu araba değil tabii ki, pek çok arabanın üstü artık kar tuttu. Ki bu durum da beni aynı zamanda mutlu ediyor, sevindiriyor. Çünkü kar yağışı ciddi anlamda insana huzur veren güzel doğa olaylarından bir tanesi. Ancak tabii ki en kötü olaylarından biri de oldukça soğuk. Hava sıcaklığı şu anda yayın başlamadan önce kontrol ettiğim zaman bir önceki yayınlarda 1 derece olduğunu söylemiştim. Ancak şu anda 0 derece bir hava hakim bizim bulunduğumuz bu noktada. Kar yağışının henüz ne kadar süreceği hakkında pek bir fikrim yok bu konuyla alakalı. Çünkü Meteoroloji Genel Müdürlüğü bir kar yağışı uyarısında bulunmuştu ancak bu denli bir kar yağışı uyarısında bulunmamıştı ve şu anda Kartal'da oldukça fazla bir kar yağışı var. Telefon uygulamalarından baktığımız zaman, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden baktığımız zaman yağmur yağışı olarak gösteriyor ve bu yağışın da akşam saat 8'e kadar olacağını gösteriyor. Ancak kar yağışıyla alakalı henüz net, kesin, ciddi bir şey söylemiyorum. Biz kar yağışının azalacağını tahmin ederken aksine şiddetle arttığını belirtebiliriz. Tabii İstanbul'da hava sıcaklığı aslında gün gün fark ederken aynı zamanda ilçe ilçe de fark ediyor. Az önce ifade etmiş olduğum gibi Kadıköy taraflarında şiddetli yağmur, gök gürültüsü ve hatta bazı yerlere yıldırım dahi düştüğünü duymuştuk. Oldukça büyük şimşekler çaktığını duymuştuk.
Ancak yaklaşık bir 15-20 kilometre ilerledikten sonra kar yağışının hakim olduğunu söyleyebiliriz. Dün lodos sebebiyle öğle saatlerinde kısa kolluğuyla gezerken bugün bu giymiş olduğum mont dahi herhangi bir şekilde şu anda ısınmam için yeterli değil. Oldukça soğuk bir hava hakim olduğunu söyleyebiliriz. Öyle ki bu denli kar yağışı ciddi anlamda beklenmiyordu. Ancak Meteoroloji Genel Müdürlüğü uyarmıştı kar yağışı olabilir diye, sulu kar olabilir diye ve işte o uyarılar da aslında bir yandan gerçekleşti diyebiliriz. Şu anda Kartal'da Aydos Ormanları'nın biz adeta dibindeyiz ve lapa lapa kar yağıyor ki az önce de göstermiştik zaten arabaların üstü artık karla kaplandı. Ve tabii ki İstanbul'un bütün noktaları bu şekilde değil. Az önce muhabir arkadaşlarımız İslim ve Kübra yayınlarını gerçekleştirmişlerdi. O noktalarda şiddetli yağış varken, su baskınları varken burada ise şiddetli bir kar yağışı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bunun sebebi de Kartal'ın daha yüksek kesimlerde, daha yüksek rakımlı bir yer olmasından kaynaklı. Hele ki şu anda gene kar yağışının hızlandığını ben görebiliyorum. Kameraman arkadaşım Aydın Baytar ekranlarınızda getiriyor. Kartal'da Aydos Ormanları yakınlarında çok şiddetli bir kar yağışı var. Aslında dün akşam saatlerinden itibaren özellikle hava yolunda pek çok hava trafiği yaşanmıştı ve aynı zamanda ise pek çok uçuş askıya alınmıştı. Türk Hava Yolları bu konuyla alakalı bir açıklama yapmıştı. Yaklaşık 30'dan fazla seferin şiddetli hava koşulları kötüye gitmesi sebebiyle askıya alınmıştı ki bu durumunda daha da uzayacağını düşünüyoruz. Özellikle İstanbul'da Bursa İstanbul arasında deniz seferleri iptal edildi. İstanbul'da şehir hatları yine aynı şekilde yoğun hava koşulları sebebiyle iptal edildi. Ancak Kartal'da ise durum işte bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi lapa lapa karın yağdığını söyleyebiliriz. Biz bu noktadayız. İlerleyen dakikalarda gelişmeleri oldukça aktaracağız diyelim. Sözü bu kar yağışından stüdyomuza bırakalım.
Hasan Zahit Ezim'e teşekkür ediyoruz.